Vaka sayılarının artması üzerine otuz bir Ağustos'ta başlayacak olan yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül ertelendi. Birçok öğrenci ve velinin gözü yirmi bir Eylül tarihinde.
on altı Mart'tan itibaren kapalı olan okulların yüz yüze eğitimine yirmi bir Eylül'de başlanması planlanıyor. Okulların en kısa sürede açılması için çok çalıştıklarını ifade eden Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, okul ikliminin ruhunu ekranlara yansıtamayız ifadelerini kullanarak yüz yüze eğitimin önemini vurgulamıştı. Isparta'da veliler ve öğrencilerin gözü okulların açılacağı yirmi bir Eylül tarihinde.
Okulları özledin mi?
Evet.
Öğretmenin arkadaşlarını.
Çok özledim. Ee, açılmıyor. yirmi bir Mayıs'ta açılacak diyorlar ama bilmiyorum, açılmaz muhtemelen.
Açılmaz diye düşünüyorum.
Evet, açılmaz muhtemelen.
Online eğitim mi sence, yüz yüze eğitim mi?
Yüz yüze eğitim.
Daha mı faydalı oluyordu?
Evet, evet.
Şu durumda doğru bulmuyoruz. Yani ne olur ne olmaz onu da bilmiyoruz. Hepimiz de tedirginiz. Ki yani bu virüsün bir an önce geçip eğitimin, hayatın iyi bir şekilde sürmesini istiyoruz. Şu anda tedirginiz yalnız. Açılması doğru değil.
Peki online eğitimde yeteri kadar verim alındığını düşünüyor musunuz?
Yok, verim alınmıyor. Ee, Bizler çalışan aileler olduğumuz için çocuklarımızla yeteri kadar ilgilenemiyoruz. Okuldaki öğretmenler kadar ilgilenemiyoruz yani. O yüzden okula gitmeleri daha doğru.
Özledin mi okulunu?
Şimdi ba biraz.
En çok ne özledin?
Arkadaşlarımı.
Öğretmenini özledin mi?
Evet.
Peki yüz yüze eğitim mi daha iyi sence, online eğitim mi?
Ee, online.
yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitim başlayacak, siz ne düşünüyorsunuz?
Eğitim aslında başlasa çok güzel olur. Çocuklarımız geri geliyor ama bir yandan da şüphelerimiz var. Ee, çünkü malum hastalık, ne kadar insanlar dikkat edecek, çocuklarımıza ne kadar zarar gelecek, gelmeyecek. Onun endişeleri var üzerimizde. Eğitimi istiyoruz, çok istiyoruz ama yani endişelerimiz de çok fazla.
Endişelerle devam ediyor.
Artık yani gelecek süreç nasıl bir neler getirecek, ne yapacak? Yani çok endişeliyiz yani.
Peki sizce online eğitimde yüz yüze eğitim gibi faydalı oldu mu, yoksa yüz yüze eğitim tercih mi edersiniz?
Tabii ki yüz yüze eğitim. Çünkü öğretmenin verdiği enerji, öğretmenin çocuğa gözlerinden yani o bağlantıyı kurması çok güzel bir şey. Öğrencinin anlayıp anlamadığını anlaması, yeri geldiğinde uyarması çok güzel bir şey. Online eğitim yüzeysel olarak geçiyor. Yani ben tabii ki yüz yüze eğitimi tercih ederim.
Veliler ve öğrencilerin yanı sıra öğretmenler de görev yaptıkları okula güvenli bir şekilde dönmek için gün sayıyor.
Okulu özledim. Şu korona bitse de öğrencilerimize kavuşsak, eskisi gibi sarılsak, gezilere gitsek, güzel günlerimiz olsun inşallah eskisi gibi.
Peki yüz yüze eğitim yerini tutar mı sizce?
Yani tutmuyor o kadar ama elimizden geleni yapıyoruz. Bakanımız ne derse biz onu yapıyoruz.